Mark Twain bir zamanlar ne kadar da güzel söylemiş, kedisiz ev ne kadar güzel olsa da ev sayılmaz. Bu sözü ilk duyduğumda durup bir düşündüm. Ne demek istiyordu acaba? Bir evi ev yapan şey duvarları, mobilyaları değil miydi? Ama sonra kendi hayatıma, kedilerle paylaştığım o anlara baktığımda Twain'in ne kadar haklı olduğunu anladım. Çünkü bir kedi evdeki herhangi bir eşyadan çok daha fazlasıdır. O adeta bir varoluş şeklidir. Evin içinde o zarif adımlarıyla yürürken aslında en derin sessizliği bile ısıtır. Köşede bir yere kıvrılıp uyuduğunda o mekana bir ruh, bir anlam katar. Hiç düşündünüz mü kediler neden bir evin ruhu gibidir? Çünkü sabah gözlerinizi açtığınızda sizi ilk onlar karşılar. O uykulu, meraklı bakışlarıyla günaydın derler. Uzun ve yorucu bir günün ardından kapıyı açtığınızda sizi ilk onlar selamlar. Kuyruğunu hafifçe sallayarak, bacaklarınıza sürtünerek, kelimeler olmadan hoş geldin demenin en samimi yolunu bulurlar. Bir kedi varsa bir ev artık sadece dört duvardan ibaret olmaktan çıkar. Orası sıcacık bir yuvaya dönüşür. Onun varlığı o mekanı elle tutulur bir şekilde daha sıcak, daha yaşanılır kılar. Evet, tüyleri koltuğa bulaşır, bazen masanın üzerindeki bir bardağı devirir ama sevgisi de doğrudan kalbinize işler. Bu küçük yaramazlıklar aslında o evde hayat olduğunun, neşe olduğunun bir kanıtıdır. Şöyle bir düşünün, o yorgun anlarınızda yanınıza gelip sessizce oturan bir kedi, sadece bir bakışıyla size nasıl bir huzur verdiğini hatırlayın ya da kucağınıza kıvrılıp mırlamaya başladığında, o mırıltı dünyanın tüm gürültüsünü susturur, sizi o anın sakinliğine davet eder. Bu, kelimelerle ifade edilemeyecek kadar değerli bir terapi gibidir. İşte Mark Twain'in o basit ama derin sözünde saklı olan gerçek de tam olarak bu. Bir evin büyüklüğü, içindeki eşyaların markası ya da duvarlarının rengi değildir onu özel kılan. Onu gerçek bir yuvaya dönüştüren şey, içindeki canlıların paylaştığı sevgidir. Bu sevgi, o evi dolduran, her köşesine sinen bir enerjidir. Bir kedi yoksa, ev ne kadar düzenli, ne kadar temiz olursa olsun, içinde bir eksiklik vardır. Belki çok sessizdir, belki her şey yerli yerindedir ama bir soğukluk hissedilir. Çünkü o evde sizi koşulsuz seven, varlığıyla size eşlik eden bir can yoktur. Kedi olan bir evde ise her yer biraz tüy olabilir, ara sıra küçük kazalar yaşanabilir ama o evde kesinlikle hayat vardır, kahkaha vardır, sevgi vardır. Bu yüzden bir kedi sadece bir evcil hayvan, bir varlık değildir. O bir duygudur ve o duygunun adı şudur: yalnız değilsin, evrenin size gönderdiği, mırlayan, tüylü bir sevgi notudur o. Sizin de evinizi bir yuvaya dönüştüren böyle tüylü bir dostunuz var mı? Hikayelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize ve patili dostlarınıza iyi bakın. Hoşça kalın.